Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl alınır, nasıl iki yapılır onu göstereceğim. İlk önce ormana gitmemiz lazım. Hemen gidelim. Geldik. İlk önce buradaki butonları basmanız lazım. Hemen yerini göstereyim. Birinci buton. İkinci buton. Üçüncü buton. Dördüncü buton. Şunu keselim. Şimdi görev veren adamın yerine gitmemiz lazım. Gidelim. Buradaki gizli yerde bir meşale var, onu alalım. Bunu alıp çöle gitmemiz lazım. Gidelim. Hemen ışınlanalım. Hop buradayım. Şimdi buradaki girmemiz lazım. Normalde bir kapı olması lazım. Onu meşale ile yakmamız lazım. Buradaki bardağı alıp buz adasına gitmemiz lazım. Bardak boş gelecek. Gidelim. Gene ışınlanacağım. Geldik. Şimdi buradaki mağaraya girmemiz lazım. Girelim. Bardağı akan suya tutun. Sonra bir tane kulübenin içindeki adama bu suyu vermemiz lazım.
Buna suyu verince oğlumla buluş, o seni ödüllendirecek diyor. Şimdi Korsanlar Adası'na gitmemiz lazım. Gidelim gene ışınlanarak. Geldim. Şimdi buradaki zengin adamla konuşmamız lazım. Normalde bu adam paramı çaldılar, lütfen almama yardım eder misin? Bir tane adada var, onu kesmemiz lazım.
Diyor.
Keselim. Şimdi gene gitmemiz lazım. Şimdi bu adam anahtar verecek. Bunu ormana götürmemiz lazım. Işınlanıyor. Bu anahtarla kapıyı açacağız. Açalım. Bu kapıyı açınca adlı boss'un olması lazım. Onu kesince alabilirsiniz. 2 yapmak için kasmamız lazım. 350 levele yaparsanız 2 yapabilirsiniz. Arkadaşlar bugün nasıl alırsınız? Nasıl 2 yaparsınız onu gösterdim.
Umarım keyif almışsınızdır.
Görüşürüz.